Ben şimdi şey sormak istiyorum size. Benim kafamdaki yatak tanımında sadece sünger ve yay var. Mesela çok detaylı bilmediğim için yatak nedir?
Aslında doğru biliyorsun. Yatak, sünger, yay, kumaş bunun gibi bir iki tane daha malzemeden üretiliyor. Bunlardan oluşuyor. Ama doğru yatak sadece sünger, yay, kumaş bunlardan mı ibaret?
Değil.
Bence değil. Kesinlikle değil. Yatağı ikiye ayırıyorum. Bir, konfor katmanı, iki destek katmanı. Bu iki katmanın birlikte çalışması gerekiyor. Eğer bu iki katman sizin için uygunsa doğru yatak sizin için o yataktır. Ama ben sana tüm detayları fabrikada göstereceğim. Biz şimdi fabrikamızın bu kısmında öncelikle destek katmanlarını üretiyoruz. Destek katmanı bizim natürel postürümüzü, yani vücudumuzun natürel duruşunu korumakla görevli kısım yatakta. Lütfen benimle elini aç, sonra da böyle yumruk yapalım. Sıkı bir yumruk yapalım lütfen.
Sıkıyorum.
Şimdi vücudumuz derin uyku zamanında kaslarımızı kapatır. Kaslarımız hareketsiz kalır çünkü dinlenmesi gerekir.
Evet.
Kaslarımızın bir görevi de iskelet yapımızı ayakta tutmak. Gün içinde yoruluyorlar zaten. Gece de dinlenmeleri gerekiyor. Kaslarımızın iskelet yapısını tutmayı bıraktığı dünyada yatağımızdaki destek katmanının bu görevi sağlaması gerekiyor. Yani bizim natürel postürümüzü, iskeletimizi yukarıda tutması gerekiyor. Eğer yatak bunu sağlamazsa beynimiz otomatikman o bölgedeki kasları harekete geçiriyor. Diyor ki iskelet yapısını tut.
Ha.
Kaslar da otomatik uyanıyor, elimizin olduğu gibi sıkmaya başlıyor. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor ta sabaha kadar.
Anladım.
Sabah siz yataktan çıkana kadar kesinlikle öyle.
Sabaha kadar. Onun için de yorgun kalkıyoruz.
Sonra da açalım lütfen elimizi. İşte yorgunluk hissini hissedebiliyor musunuz?
Aa, hissediyorum.
Dayak yemiş, dayak yemişlik hissi budur. Burada gördüğün yaylar birbirinden bağımsız hareket eden, ki bu çok önemli bir özelliktir. Vücudumuzun farklı kıvrımlarına, farklı şekillerini düzgün adapte olabilsin diye. Bunların hepsi kesinlikle bunların hepsi birbirinden bağımsız hareket eder.
E ona göre şekil alıyorlar.
Burada gördüğün yaylar aslında eski sistem yaylar. Bunlar hep beraber hareket ediyor.
Bunlar komple hareket ediyor.
Bunlar komple, yani vücudunuza, vücudunuza uyum sağlaması biraz daha zor ama bunlar gördüğünüz gibi hepsi bağımsız, vücudunuza çok ciddi uyum sağlıyor.
Bunlar vücuda göre.
Şimdi bizim kullandığımız şey sadece yaylar değil, yayla beraber esnek süngerler de kullanıyoruz ki vücudumuza destek katmanı çok güzel uyum sağlasın. Burada gördüğün elastik süngerler, esnek süngerler yayla beraber kesinlikle bunlar yayların üstünde yer alıyor.
Bunlar yayların üstünde yer alıyor.
Yayla beraber çalışıyorlar. Vücudumuzun natürel şeklinin korunmasına çok büyük katkıları sağlıyorlar.
Ve daha yumuşak ve daha konforlu.
Yatağımız bir yay ve bir süngerden mi oluşuyor?
Hayır.
Burada gördüğün destek kısmımız, bunun içinde yaylarımız, demin sana göstermiş olduğum bağımsız hareket eden yaylar.
Büyük sünger.
Hatta bu yatağımızın içinde bizim ilave mini pocket dediğimiz küçük yaylarımız. Burada gördüğün, beraber sayalım istiyorsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı farklı malzemenin birleşiminden oluşuyor.
Onu dengeliyorlar.
Vücudumuzdaki nem yönetiminin sağlanması, ısının aşağı çekilmesi, ağrıların giderilmesi buradaki malzemelerin birleşimiyle sağlanıyor.
Şimdi anlıyorum, evet.
Hatta ben sana burada göstermek istiyorum.
Biz nem yönetimi, ısı yönetimi için yataklarımızda doğal malzeme kullanıyoruz. Doğal malzemeleri tavsiye ediyoruz. Peki nasıl biz havalandırıyoruz? Yatağımızın yanlarında kullandığımız şu kapsüller nefes alması içindir yatağın.
Aa, şurası.
Yatağın üstüne yattığında basınçla beraber içerideki hava kapsüllerden dışarıya çıkıyor. Yataktan kalktığınızda da temiz hava kesinlikle yayların olduğu yere temiz hava tekrar içeriye giriyor.
Yaylarla.
Bir yıl içinde altmış ile yetmiş litre arasında terliyoruz gece uyurken ve bu ter yatağın içine gidiyor.
Yatağa. Çok güzel.
Düşünsene yatağın içinden o terin havalandırılmamasını. Yatağımızda küçük bir havuz oluşur. Umuyorum verdiğim bilgiler sana faydalı olmuştur.
Oldu.
Sana uygun olan yatak nedir? Sen kendini çok rahat seçebilirsin.
Ne kadar rahat uyursam uykumu o kadar iyi alırım ve ertesi güne o kadar e, zinde ve iyi başlarım diye düşünüyorum artık. Gün içinde yaptığımız şeylerin uykumuzu ne kadar etkilediğini öğrenmiş oldum. Hala da öğreniyorum yavaşça. Ve iyi bir hayat, düzenli ve sağlıklı bir yaşam için uykuyla beraber değiştirmem gereken çoğu şeyi değiştirdiğimi düşünüyorum. Genel olarak baktığımda daha iyi ve daha sağlıklı olacağımı düşünmeye başladım. Çünkü oluyor ve artık hiçbir yere geç kalmıyorum.